Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen etkinliklerle Ramazan ayı Ordu'da dolu dolu geçiyor. Ramazan ayının onuncu gününde etkinliklerin adresi Perşembe ilçesi oldu. Hacivat Karagöz, Deneylerle Bilim, Çocuk Tiyatrosu, Aşuk Maşuk, Yetişkin Oyunu, Tasavvuf Müziği, Sohbet Kur'an Tilaveti ve Dua ile hem çocuklar hem de yetişkinler unutulmaz bir Ramazan coşkusu yaşadı.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Ramazan etkinliklerimiz birazdan meydanda başlıyor.
Bir kere. Allah Allah.
Ulan nasılsın emmi, iyi misin? Biz vallahi sonrası çok iyiyiz.
Sağ ol, sağ ol, iyiyim, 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 iyiyim.
ترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم.
Onların Rabbimize kul olmuş, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da ümmet olmuş oluruz.
Eğlenceli bir gün geçirdiklerini ifade eden çocuklar, etkinliklerin devamını dileyerek Başkan Güler ve ekibine teşekkür etti.
Etkinliği çok güzel buldum. Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Etkinlik çok eğlenceli ve güzeldi. Daha çok bize hitap eden şeyler vardı ve bu Ramazan aslında sadece Ramazan'da değil, genellikle olması daha iyi olur.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne bu etki için çok teşekkür ediyorum. Biz çok eğlendik. İyi ki bu etkinliği yapmışlar.
Ee, çok güzel buldum. Büyükşehir Baş Belediye'mize çok teşekkür ederiz. On numara ortam oldu.
Büyükşehir Belediyesi'nin bu etkinliğini çok beğendim. Çok, çok eğlenceli bir etkinlik. Devam etmesini istiyorum. Güzel bir yer. Her, her Ramazan'da olsun, seneye de olsun bence.